Merhaba herkese. Bugünkü konumuz Facebook'a bağlanma Subway Surfers'ta. Yani normalde Subway'in böyle bir şey yapmasını sevmedim. Çünkü yani direkt bağlansa daha iyi olurdu. Yani hiçbir sosyal medya uygulamasına bağlı olmadan. Ama maalesef böyle. Şimdi hemen bir bağlanayım ben. Şöyle bir ölelim. Orada çıkıyordu çünkü. Aynen öyle. Bak arkadaşlarınız da oyna diyor. Oraya basıyoruz ve arkadaşlarına ön ödüller kazan bağlan diyoruz. Evet, şu an bağlanıyor. Evet, Elif olarak devam et. Evet, şu an bağlandık. Aynen öyle, işte bu. Şu an bize 5000 para verdi. Gerçekten çok iyi. Aha! Dino! Çok tatlı. Dur bir dakika, bir bakacağım. Çok tatlı, bir bakayım. Çok tatlı ya. Dino. Dinozor verdi bize. Facebook'un sanırım maskotu dinozor. Yoksa durduk yere dinozor vermezdi ama. Aa, bir dakika. Bana profilim görünüyor. Ana. Çok iyi. Vallahi. Herkesin bildiğin şeyi görünüyor. Bak benim de profilim görünüyor. Oha. Oha yani. Çok iyi ya. Nasıl olur? Bakın benim mesela profilim göründü. Onur diye birinin. Ama adımı Ekimoli olarak değiştireceğim. Ben şey de yapabilirim. Şu an söylemeyeceğim de. Yani sürpriz olsun. Vallahi çok iyi. Siz de bu şekilde bağlanabilirsiniz. Bu arada şöyle, ben sadece Subway Surfers bu şekilde oynamak için Facebook hesabı açtım. Yani demek istediğim şey, böyle bir şey olmasa ben asla Facebook açmazdım. Yani açmamın tek sebebi bu. Siz de açın. Bu arada yeni açtığınız hesaptan bir saat sonra maalesef bağlanabiliyorsunuz. Ben de bekledim zaten. Siz de bağlanın derim. Bay bay. Görüşürüz.